Bunları artık içeride tutamıyorum arkadaşlar. Bakın bu da çıktı. Ama boncuğun hiç umurunda değil. Bir de nereye çıktı bakın bakın bakın. Bakın nereye çıktı bakın. Var ya bu. Bu pati var ya bu. Bu pati var ya bu. Bu çok haylaz bu. Bak nereye çıktı. Şimdi oradan atlayacak. Yukarı çıkacak. Çıkmadı yukarı. İyi. Her yere giriyor. Oralara giremezsin. Oralar yasak. Tabii diğer kedilerin kokusunu aldığı için. Evet. Mavi de buradaki pınardan su içiyor. İki yerde de pınarımız var. Hem içeride hem dışarıda. Birkaç güne bunlar da dışarı çıkacak artık. Birlikte olacaklar muhtemelen. 4-7 günlük şeyleri var daha. 7 gün. Birkaç gün derken 7 gün daha antibiyotiği var Mavi'nin. Bunun da şurubu devam ediyor. Vitamin şurubu. Vitamin şurubu devam ediyor. Sen öyle arkalara girersen seninle uğraşırız. Bu içeride buzdolabının arkasına girmiş. Saatlerce onu aradık. Sonra aklıma geldi. Bu dedim arkası boştu dedim buzdolabının, bir bakayım. Fare gibi oraya girmiş. <laughs> Ne oldu? Niye korktun? İçeri mi gireceksin? Hadi açayım da gir hadi. Hadi gir. Hadi geç. Hadi geç. Tamam, biraz daha durun burada. Diğerleri yok burada. Sadece boncuk var. Karamel de yukarıda yanılmıyorsam. O her zamanki yerinde yatıyor mu? Yok. Karamel de dışarıda. Hepsi dışarıda. Ma aile dışarıda. Sen dışarı çıkamazsın. Yasak. Kaplarını yıkadım. Dışarıda güneşte iyice böyle bir dezenfekte olsunlar. Güzel sabunlu suyla yıkadık. Orada güneşe çıkardık ki iyice güneşte böyle bir mikropları gitsin. Bak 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 nereye sıçradı bak. Buralara sıçrıyor bu. Mavi. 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 Çok mu sevdin sen orayı? Sen orayı çok mu sevdin? Yerim o gözlerini senin. E hadi sen orada dur.